Müşteri kılığında kuyumcu esnafımızın dükkanına girdi. Uzun süre kolye bakıyormuş gibi yaptı ama el çabukluğuyla kolyeyi çantasına atmak istediği sırada yakayı ele verdi. Güvenlik kamerasına yansıyan olayın adresi İstanbul İkitelli. Genç bir kadın kuyumcu esnafımızın dükkanına gelerek kolye bakacağını söyledi. Kuyumcu esnafımız kolyeleri denemesi için kadına verdi. Bu sırada kolyeleri deneme bahanesiyle eline alan şüpheli kaşla göz arasında kolyeyi çantasına atmaya çalıştı. Kadının hareketlerinden şüphelenen kuyumcu esnafımız kapının kapatılmasını istedi. Bu sırada mağazadaki bir başka müşteriden kadının üzerine aranması için yardım istendi.
Şey, hanımefendi baksın yani içeriye attıysa bir hanımefendi arayabilir mi?
Kadın şüpheli kuyumcu esnafımızdan kendisini bırakmasını istedi ama bu isteği kabul görmedi.
Hanımefendi kameraya bakacak bir şey yoksa yoktur. Sıkıntı yok. Tamam, bakın. Tamam.
Şüpheli kadın polis ekiplerine teslim edildi.